Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de yine sizlerle ApeCoin'in teknik analizini yapacağız. Arkadaşlar lütfen kanala abone olup videoya like atmayı unutmayınız. Ee, ve sizler için dediğim gibi bilgisayara geçiş yapacağım ama şöyle bir destek olduğunu anlayın. Sizler için sade ve öz bir şekilde teknik analizler yapıyorum. Lütfen kanala abone olup videoya like atmayı unutmayınız. Bir de verdiğim bilgi, yorum, tavsiye kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. E, indikatörleri en son göstereceğim. Önce sadece şöyle bir analiz göstereceğim. Alım satım yeri nere olur? Nerelere kadar gider gelir? Bunu bir görelim. E, öncelikle şunu e, şurada bakın, e, belli olmamakla birlikte e, şunu yakalayanlar biraz kazanç sağlamış olabilir. Bakın formasyonu, yani küçük bir formasyon varmış şurada. Şöyle bir formasyon varmış. Şurada boyun çizgisi ve bir boyun çizgisi kadar artmış gördüğünüz gibi. Bu formasyon ters omuz başlıkta herhalde, yanlış hatırlamıyorsam adı. Formasyon dersleri de gelir ama yeter ki destek olun arkadaşlar. Şimdi bu formasyondan dolayı şurada güçlü bir Fibonacci direnç noktasını kırmış. Daha sonra üst banda doğru ilerlemiş ama tabii ki <laughs> üst tarafa doğru geçiş yapamamış. Şimdi yatırım tavsiyesi vermiyorum kesinlikle ama sadece şu anlık alım satım zamanımı artık siz karar verin. Kırılım gelmiş yani, onu söyleyeyim. Ama tabii ki tekrardan şuraya inme ihtimali var bu direnç noktasına. Burayı kırar mı kırmaz mı artık orası takip edenler bilir. Yani seviyeleri de söyleyeyim. Zaten görüyorsunuz. Şunu bir düzeltebilir miyiz? Bir dakika, şunu kapatak. Şöyle şunu düzeltelim. Biraz bu yukarıda olması lazım. Tamam. Yani on bir şey neydi? on bir iki yüz, on bir üç yüz civarı güçlü bir destek noktamız. Buradan desteği almış ve şu anlık geleceği, yani çıkabileceği yer şeydir. Fibonacci bilirsiniz. Bir üst banda atar kendini. Zaten geçmişte göstereyim. Ben geçmiş olarak da göstereyim. Şöyle demek istediğim şuydu, bakın. Şurayı kırmış, üst banda yapışmış üst tarafa. Oradan kırmış, alta, alttan tutunamamış. Bir alta gelirken tabii ki şurada bir e, trende destek olarak görmüş ve yukarı doğru oradan bir tepki almış. Şimdi demek istediğim işte hani alım yapıp alım yapabilirsiniz, yapmayabilirsiniz. Kendi kararınız. Ama yani buradan şuraya doğru gelme ihtimali var ama tabii ki şuraya gelme ihtimali de var. on bir iki yüz seksenlere tekrardan gelme ihtimali var ama on dört yeni hedefimiz. Bunu unutmayın. on dört bin altı yüz yeni hedef noktamız. Gördüğünüz gibi bakın dirençte çok takıldığı bir, çok zorlandığı bir yer. Geçmişte de olsa e, çok zorlanmış burada. Burayı aşmakta biraz zorluk çekecek, bunu söyleyeyim. Şimdi e, şeye geçelim isterseniz. Bir de bir günlükte bakayım ne, ne söylüyor bizlere. Evet, bir günlükte kırılım gelmiş dediğim gibi, ama dediğim gibi şu alt banda belki destek olarak görür. Oraya bir tepki daha atabilir, onu söylüyorum sadece sizlere. E, şimdi gelin e, indikatörlerden yardım alalım. Bunda çünkü yeni bir coin olduğu için pek bir şey e, yani şu anda pek bir şey görünmüyor. Ama dediğim gibi bakın yeni şeyi de çizeyim isterseniz.
İsterseniz bunu e, dikkat alarak yapın. İsterseniz şöyle şuradan bir tane yükselen bir trendimiz oluşmak üzere. İsterseniz onu dikkate alın. Ben indikatörle de göstereyim, videoyu bitireyim isterseniz. E M A'ya bakalım. E M A şu anda arkadaşlar güçlü bir, yani biraz olsun bugün öğle saat sabah iki yüz saat önce biraz olsun iğne atmış ama şu anlık yükseliş gösteriyor. Çünkü sarı bant var ya, sarıyı görüyorsunuz. O en üstte ise orada destek olarak görüyor. Onun altındakileri de zaten hep geçmişten bakarak anlayabilirsiniz. Yükselişte her zaman sarı üstteymiş. Yeni bir coin olduğu için tamamen hepsi yerleşmemiş. Onu da söyleyeyim. Bollinger Bandı en beğendiğim şey şu anlık Bollinger Bandı'nın söylediği şeyi size söyleyeyim. Tabii ki üst banda değil, üst banda doğru hareketlenmiş, orta banttan üst banda doğru hareket başlamış. Yani bir de bir daralma var ama bir tarafa sanki gidecek gibi, onu da söyleyeyim. Ama yatırım tavsiyesi vermiyorum kesinlikle. E, takip edin, üst banda doğru hareket etmiş arkadaşlar. Yani bu yükseliş habercisidir. Tabii ki üst banttan tepki alır, alt, orta bant yani şuraya gelme ihtimali de yine var. Gördüğünüz gibi orayı söylüyor. E, şimdi Bollinger Bandı bu volatilite güzel, alım yönünde bir şey var. M A C D, <laughs> M A C D zaten bu şu anda bunları göstereyim. Çünkü yeni bir coin olduğu için, e, Binance'da çıkan yeni bir coin olduğu için tamamen hepsi gelmemiş arkadaşlar. Özellikle oluşmamış. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere.